TTK evleri var ya, o yeni şehrin olduğu yerler hep şeydi, okulun üzerine doğru hikaye evleriydi. Onlar şimdi hepsi oldu özel evler. Hep yıkıldı. Ta müdür evine kadar, konağa kadar her taraf eskiden bir EK'ye aitti. Başka hiçbir sivil ev yoktu. Şimdi hepsi sivil ev oldu. Millet çok göç yaptı, çok giden oldu buradan. Eski stat, eski sema kalmadı. Gayet mesela sakin bir şey var şimdi. Eskiden çok şirindi, çok biraz hareketli. Ondan sonra böyle güzel bir bölgeydi burası. Zonguldak'ın en güzel, en şirin bölgesi Üzülmez bölgesi değil mi? Nam almıştı mesela Türkiye'de bile. Üzülmez Okulu 1950'lerde, 60'larda özeldi. Şeye aitti, özel de demek mi? EK'ye ait okuldu. Müesseseye ait. Zonguldak Kömür İşletme'ne ait okuldu. Sonra da milli eğitime geçti. Oraya bir ortaokul yapıldı. Ortaokul ilave oldu. Efendim mesela ana sağlık şey, çocuk şeyi, anaokulu yapıldı. Tabii o zaman ondan sonra milli eğitime geçince birçok şeyler değişti efendim söyleyeyim. Öğretmenler değişti. Eski öğretmenler ondan sonra Üzülmez Okulu'nda vardı. 10 tane öğretmen 5 sınıf idare ediyordu. Şimdi 20 tane öğretmen var, 5 sınıf idare edemiyor işte. O zamanlar gayet güzeldi.
Evet, bu gördüğünüz yapı Fransız zamanından kalma bir yapı. Fransızların madenleri işlettiği zamandan kalan bir şey işte. En yüksek rütbeli kişi diyeyim ben size veya mühendis mi, müdür mü, müessese mi, bölge müdürü mü oturduğu bir yer işte. Bu arka tarafta da kamelyası var. Burada zamanında İnönü ve Atatürk'ün yemek yediğini söylüyorlar atalarımız.
Şu karşınızda görmüş olduğunuz bina TDK'nın Müessese Müdürlüğü binasıdır. İlk Müessese Müdürlüğü'nün kurulmuş olduğu bina budur. Üzülmez mıntıkasında ilk Müessese Müdürlüğü'nün kurulmuş olduğu bina budur. Burada şu gördüğünüz yerlerde, şuralarda buranın korumaları. Burada şu ara nesire yerleridir. Şu tepe nesire yerleridir. Yani bu müessese deyince şurası Üzülmez'in can damarıydı. Burası bir işçi yatağı. Ama şu anda bitmiş durumda. Yani buna artık çaresi, bunu büyüklerimiz çare olması lazım.
Şu binaya en az 7-8 tane müessese müdürlüğü değiştirilmiştir. Tarihi özelliği çoktur. Yani burası bir villa. Normalde müessese müdürlüğü villasıdır. Bunlar da savaş esnasında yapılan sığınaklar. Herhangi bir savaş olasılığında kaçılacak yerlerdi. Bu buradan girer, şöyle öte yandan çıkar. Evet, bu Fransızlar zamanından yapılan, Zonguldak Fransızlar zamanından yapılan sığınaklar. Yani savaş başka bir özelliği yok. Sadece sığınak olarak kullanılacak bir yerde. Fakat şu anda harabe oldu. Göçtü gitti yani. Bir şey yok. Bir özelliği kalmadı.
Kok fabrikası İnönü'nün zamanında kurulan bir fabrikaydı. Ocaktan çıkan toz kömürleri işleyerek, kok kömürü haline getirerek içinden naftalin, benzol, 21 kalem ham madde üretilerek çalışan bir fabrikamızdı. Burada işlenen naftalin, benzol, yollara yapılan asfalt, ham maddeler üretilirdi yani burada.